İsrafın önlenmesi, kaynakların daha verimli kullanılması ile atık miktarının olabildiğince azaltılması hususunda hayata geçirmeyi planladığımız bu atık getirme merkezimiz hayırlı olsun diyorum. Sıfır atık projesi çevre koruma ve sürdürülebilirlik için hayati bir önem taşıyor. Günümüzde artan nüfus ve tüketim alışkanlıkları çevre kirliliğinin artmasına ve doğal kaynakların tükenmesine sebep oluyor. Belediyemiz ve aynı zamanda başkanlık görevini yürüttüğüm Ege ve Marmara Çevreci Belediyeler Birliği adına gelecek nesillere temiz bir çevre bırakabilmek için bu alanda yapılacak çalışmalara büyük önem veriyoruz. Atık getirme merkezimizin günümüzün ve geleceğimizi tehdit eden sorunlarının başında yer alan çevre kirliliği ile mücadelede önemli bir adım olacağına inanıyoruz.
Bir şehrin, bir toplumun medeniyet değerlerine ne kadar sahip olduğu, nasıl bir yaşam sürdüğü çöpünden belli olur. Yani çöp tenekesine baktığınızda nasıl atık, neler atmışsa, yani hangi ambalajları evde ne yemişsek, ne içmişsek, yani oradan çöpten belli oluyor. Şimdi yaşamımız boyunca bizim iş yerlerinde, evlerde, kurumlarımızda, çalıştığımız yerlerde yaşamın sonucu olarak birçok çöp atık maddesi çıkartıyoruz.
Tane başkanım.
Normalde ilk önce siz suyunu verin.
Mesela su var içinde diyelim.
Nereye vereyim? Şuraya mı? Su mu dökeceğim?
Hayvana suyunu verin.
Mesela şişenizde su var diyelim. O şekilde atılmaz. Önce suyu döküyoruz.
Evet.
Artan.
Buradan içilen 5 tane, şunun gibi 5 tane pet. Yani buradan veriyoruz. Edremit Belediyesi zaten şey yapıyor.
Vereyim mi?
Tabii verin.
Edremit Belediyesi, çevre ve sokak hayvanlarına gösterdiğiniz ilgi için teşekkür eder.
Bakın başkanım.
Buradan
Her pet için biraz mama döküyor değil mi?
evet, hepsini tabii buradan tekrar bu toplanıyor.
<laughs> Bunlar sonra hepsi değerlendirilecek değil mi? Evet.
Şirket tarafından toplanıyor. Onlar değerlendiriliyor.
Çok güzel.
Yani burada şeyde başkanım sizin sayenizde yapılan şeyle ilgili şunu söyleyebiliriz. Burada sadece ayrıştırma yapılmıyor. Aynı zamanda geri dönüşüm de yapılıyor.
Tabii işte kazandırılma önemli olan ekonomiye kazandırılması.
Yani geri dönüşüm de önemli.
Tabii.
Bunların bir de ekonomik değeri var. Birol Başkan'ın anlattığı gibi bunlar tekrar dönüşüp ekonomiye katkı da oluyor.